No bir benim balım çiçeğim. Eser rüzgar çıkar bebeğim. Sadece seni sevdiğimi söylemek istemiştim ama sen ne yaptın, beni bırakıp terk ettin. Seni affettim gibi davrandım. Ve sen de hemen inanıp kandın. Seni sevmiyorum artık, terk etmek istiyorum seni. Yani şimdi buradan yürü git.
Bebeğim, gerçekten de çok kötü oldum. Eskiden çok anlayışlı biriydin. Sadece üstüne kahve fincanı döktüm. Ve üstün çok kirlendi, bir milyar T L'lik pantolon. Benim için her şeyi yapardın. Her şeyi göz alıp her şeyi ona göre yapardın. Ama ne oldu, beni bırakıp gittin, senin gibi sevgilinin tanrısını anladın sen.
No bir benim balım çiçeğim. Eser rüzgar çıkar bebeğim. Anlasın artık sevmiyorum seni, terk etmek istiyorum seni ama inatçı birisin. Sence de ben yakışıklı mıyım ya da değil miyim sana kalmış ama senin zevkin artık benim için önemli değil. Seni seviyordum ama sevmiyorum artık çünkü gerçekten çok kötü olmaya başladın artık bunu verse. Hmm, beni sevdiğini söyle canım. Sonra karar veririz ayrılıp ayrılmayacağımızı. Ben seni hala ufacık da olsa seviyorum canım benim balım çiçeğim, yüzde bir oranıyla çok seviyorum seni.
Artık yeter, bu şakalarına gülmeyeceğim. Her güne daha böyle şakalar söylersin. Ama asla iyi birisi oldun, yakışıklı değildin zaten, seni her şey için kullandım. Buraya kadarmış küçük limon, seni artık sevmiyorum, ben maviş olarak gidip uçuyorum. Yeter artık, seni sevmiyorum.
Ben seni
Sen beni, ikimiz de
birbirimizi sevmiyoruz.